Ölürler çocuklar.
Nizip Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri hırsızlık gibi birçok dosyadan aranan S Z isimli şahsın Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan üç katlı bir evin en üst dairesinde kaldığını tespit edince harekete geçti. Düzenlenen operasyonu fark eden S Z yakalanacağını anlayınca eline bir balta alarak kendisini eve kilitledi. Eve girmek isteyene baltayla saldıracağını söyleyen şahıs, zaman zaman kendisini keseceğini belirterek polisin uzaklaşmasını istedi. Şahsın baltalı direnci üzerine bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri de yönlendirildi. Operasyon için gelen ekipler evin penceresinden kendileriyle konuşan şahsı ikna etmek için çaba sarf etti. Polis olay yerine gelen psikolog eşliğinde yaklaşık üç saat boyunca yürüttüğü çabayla şahsı ikna etmeyi başardı. Teslim olan şahıs binadan indirilerek gözaltına alındı. Sağlık ekiplerinin hazır beklediği olay yerinde bulunan itfaiye ekipleri ise bina önünde branda gerdi. Polis, itfaiye ve sağlık ekiplerini görünce meraklanan çok sayıda vatandaş olay yerine gelerek yaşananları film izler gibi izledi. Polisin oluşturduğu güvenlik çemberinin dışından olayı heyecanla izleyen vatandaşlar şahsın teslim olmasıyla rahat nefes aldı. Eli kelepçeli şekilde binadan çıkarılan şahıs, bina önündeki kalabalığı görünce "Kimseye namussuzluk yaptık mı?" diye bağırdı. Kalabalığı dağıtan polis ekipleri, naralar atan zanlıyı polis aracına bindirerek önce hastaneye sonra da polis merkezine götürdü. Hastanede alınan sağlık raporunun ardından şahıs gözaltına alındı.